Merhaba, ben Deniz Yüce Başarır. Kendimi bildim bileli ben okurum. Önce annemin babamın sesinden dinleyerek okurdum. Sonra elime aldığım dergilerdeki fotoğraflara hikayeler uydurup okurdum. Okuma yazma öğrenince kütüphaneden kitap seçip sanki gerçek okur oldum. Sonra seslendirme yapmaya başladım, yüksek sesle okur oldum. Televizyonculuk yaptım, yazarlara sorular sormak için okurdum. Kitap yayıncılığı yaptım, yayınlayalım mı, yayınlamayalım mı diye soran okurdum. Ve tabii bu son acele mi olmuş, işin mantığı mı kaçmış, hikaye mi akmamış diye ukalalık eden okurum. Şimdilerde Storytel'e sesli kitap okurum. Eh madem bu kadar okurum, o zaman okuduklarımı birileriyle paylaşmak da isterim. İşte bu podcast serisinde okuduğum kitapların bana hissettirdiklerini anlatacağım. Kitaplardan konuşacağım. Mikrofonu benimle aynı kitabı okuyan dostlara da uzatacağım. Ben okurum. Eğer siz de okursanız, hadi o zaman. Yüz yıl kadar önce bir zamanlar tarıma elverişli bir arazi olan Lüneburg yeşilliğine meşe ormanları ekilmişti. Orijinal mantar ve bakteri yapısının toprağa yeniden yerleşmesi sadece birkaç on yıl alacaktı. Daha doğrusu bilim insanları öyle sanmışlardı. Ama hiç de öyle olmadı. Aradan geçen bunca zamana rağmen tür kataloğunda boşluklar bulunmaktadır ve bu eksiklik besleyici doğum ve çürüme döngüsü düzgün işlemediği için orman üzerinde ölümcül etkiler yaratmaktadır. Dahası bir zamanlar orada kullanılan gübrelerden kaynaklanan azot fazlası toprakta hala mevcuttur. Evet, meşe ormanı eski toprağındaki diğer ağaçlıklara kıyasla daha hızlı büyümektedir. Ancak kuraklık gibi durumlara çok daha az dayanıklıdır. Gerçek orman toprağının yeniden oluşumunun ne kadar zaman alacağını bilmesek de yüz yılın yeterli olmadığını biliyoruz. Bu yeniden oluşumun meydana gelmesini mümkün kılmak için insan müdahalesinden tamamen bağımsız eski ormanlara, doğal koruma alanlarına ihtiyaç vardır. Siz de benim gibi orman yangınlarından, yollar, köprüler için kesilen ağaçlardan, yok edilen ormanlardan, biz insanların doğayla giriştiği bu kıyasıya ve acımasız savaştan bıkanlardansınızdır belki diye Ağaçların Gizli Yaşamı adlı kitaba ayırdım bu bölümü. Almanya'da orman eğitimi alan ve orman müdürlüğünde yıllarca memur olarak çalışan Peter Wohlleben'ın kaleminden çıkan kitap, ormanlarla ilgili göz ardı ettiğimiz, hatta bazılarını hiç bilmediğimiz çok önemli gerçekleri anlatıyor. Ağaçları birer birey, oluşturdukları ormanı bir toplum olarak görmek, belki de onları bir kalemde silip atmanın önüne geçer diye düşünüyorum. Düşünüyorum da çok da emin değilim. Çünkü insana da ne kadar değer verdiğimiz ortada, öyle değil mi? iki bin on üç yılının yaz aylarıydı. Cam açık yattığımız zamanlardı, sıcak günler. Önce derinden bir ses gelmeye başladı kulağıma, zzzz diye. Kanımı emmeye ant içmiş hırslı bir sivrisinek mi acaba diye düşündüm. Ama ses uzaktan geliyordu. Kıyısında yaşadığımız ormandan.
Baharın yaza vardığı günlerde gezi olaylarını yaşamıştık o yıl. Gezi Parkı'ndaki ağaçlar için nöbet tutulmuştu günlerce. O ağaçlar duruyordu. Yaralananlar, ölenler olmuştu ama ağaçlar korunmuştu. Fakat şehrin dışında çok az insanın ulaşabileceği ormanda durum başkaydı. Üçüncü köprü yolu için ağaçların kesimine başlanmıştı kuzey ormanlarında. Gecelerce o sesi dinledim ben, ağlayarak. Hiç bitmeyen, sabaha kadar süren zzzz sesi. Bir toplu katliamın tanığı gibiydik biz o yaz. Sessizce, ağlayarak, elimiz kolumuz bağlı kaybettik o canları. Köprüye kurban ettik. Sonra geçtiğimiz yıl İsmail Güzelsoy'un Öksüz Ağaçların Çobanı adlı romanını okurken kadın kahramanın ağaçlarla ilgili anlattığı hikayeler çok ilgimi çekti. Büyülü gibiydi romanın o bölümleri. Ceviz ağaçlarının fotoğraf çekmesi, kavakların fısıltıyla konuşması, bazı ağaçların kökleriyle birbirlerine destek olması. Ormanda bir hayat var dedim bir kez daha kendime. Bizim sandığımızdan çok daha derin, çok daha düzenli, çok daha canlı bir hayat. Ve bir gün kitapçıda ağaçların gizli yaşamını gördüm. Aradığımız acil kan bulunmuştu. Benim ormanla ilgili merakımı giderecek başucu kitabı alınacaktı hemen. Alındı da. Aylar sonra da komşum ve arkadaşım Pelin'le kahve içerken bir de baktım sehpasının üstünde bizim kitap. Komşucum, ormanın kıyısında oturuyoruz. Ormanın kıyısında oturduğumuz için mi? Ee, hadi biraz daha net olalım. Ee, biraz tahrip edilmiş bir ormanın kıyısında oturdu, oturduğumuz için mi acaba ağaçların e, gizli yaşamı ikimizin de ilgisini çekti, bizi bu kadar etkiledi? Ne dersin?
Kısmen evet. Aslında orada enteresan bir hikaye var. Geçtiğimiz bahar ayında çok genç, çok tatlı bir peyzaj mimarıyla birlikte bahçe işleriyle uğraşıyorduk. Bir mola verdik, dinlenme için bir mola verdik. Kahve eşliğinde sohbet ederken bana bu kitabın içinden bir şeyler anlatmaya başladı. Benim çok etkilendiğimi görünce aslında bu bir kitap, ben size kitaptan bahsediyordum. Ağaçlara, ağaçlarla ilgili bir şey, ağaçların gizli bir şeysiydi. Size bulup hemen onu göndereyim dedi. Ve neticede kitap ertesi gün çantamdaydı.
Senin aslında birazcık da tesadüf eseri oldu.
Aynen öyle. Ee, hani ben elimi uzatmış mıyım bilmiyorum ama neticede kitap bana dalını uzattı diyebilirim tesadüfen.
Kitaplar kadar okurların kitapları nasıl seçtiği de ilgimi çekiyor benim. Yani böyle bazen o kitaba nasıl çekildim diye anlatıp konuk arkadaşlarıma da böyle sorular soruyorum diye şaşırmayın. Kitaplar hakkında konuşmak deyince onlara nasıl kapıldığımız da konularımızdan olmalı diye düşünüyorum. Neyse, dönelim biz ağaçların gizli yaşamına.
Ağaçların kök sistemleri aracılığıyla birbirlerine bağlandığını, zor günlerinde birbirlerine destek olduğunu, mesela ölmekte olan bir dostlarına yardım eli uzattığını ama insanlar tarafından dikilmiş ormanlarda bu yardımlaşmanın mümkün olmadığını, çünkü dikilirken köklerinin geri dönülmez biçimde hasar gördüğünü öğrenmek, bana gerçek ormanları yok edip yerine ağaç dikmekle övünmenin ne kadar boş olduğunu bir kez daha hatırlattı elbette. Biz insanlar sadece birbirimizi değil, kendimizi de kandırıyoruz bence. Ağaçlar bizden daha dürüst, daha yalansız. Konuşamıyorlar da ondan demeyin. Belki sözcüklerle değil ama onlar da birbirleriyle iletişim halindeler. Kokularla, köklerindeki mantarsı ağlar sayesinde kimyasal sinyallerle, elektriksel uyarılarla, hatta çıtırtılarla. Ağaçların hayatlarını yaşadığı acelesiz hız, üreyişlerinde de kendini belli eder. Çoğalma en az bir sene öncesinden planlanır. Ağaç aşkının her bahar olup olmaması türlere bağlıdır. Çam ağaçları tohumlarını yılda en az bir kere yolculuğa gönderirken, yaprak döken ağaçlar tamamen farklı bir strateji izleyip çiçek açmadan önce kendi aralarında anlaşır. Önlerindeki ilkbahar işe girişecekler midir yoksa bir iki yıl daha beklemeleri iyi mi olacaktır? Bir ormandaki ağaçlar aynı anda çiçek açmayı tercih eder ki pek çok ferdin genleri iyice karışabilsin. Çam ağaçları ve yaprak dökenler bu konuda aynı fikirdedir. Ancak yaprak dökenlerin göz önünde bulundurması gereken bir etmen daha vardır ki o da yaban domuzu ve geyiktir. Domuz ve geyikler kayın ağacı meyvelerine ve meşe palamutlarına bayılır. Zira her ikisi de bu hayvanların kış için koruyucu bir yağ katmanı oluşturmasına yardım eder. Bu hayvanlar bu yemişlerin peşinde koşar. Çünkü bunlar yüzde elli oranına kadar, yani diğer tüm gıdalardan daha fazla yağ ve nişasta içerebilir. Koca bir orman arazisi genellikle sonbaharda son lokmaya kadar yenilip temizlenir. Öyle ki ilkbahar geldiğinde hiçbir ağacın fidesi filizlenmez. İşte bu yüzden ağaçlar önceden anlaşma yapar. Eğer her sene çiçek açmazlarsa otoburlar onlara bel bağlayamazlar. Ağaçlar ve orman hakkında bir sürü yeni bilgi edindiğimiz, bir sürü yeni hikaye duyduğumuz bir kitap oldu bu. İkimiz için de anlaşılan öyle. Seni bu hikayelerden, bu bilgilerden en çok etkileyen hangisiydi? Bize böyle küçücük anlatsana.
Sanıyorum e, başlarda bir bölümdü. Bu bölümde kadim ağaçlardan bahsediyor ve bu kadim ağaçların yavrularını yetiştirirken içgüdüsel olarak davranışlarından bahsediyordu. O da şöyle, çok uzun yıllar yaşayacak bu ağaçlar, dört yüz beş yüz yıl yaşayacak bu ağaçlar için anne ağaçlar diyelim, e, Devasa taç yapraklarını yavru ağaçların üzerine kapatıyorlar ve bir gölge oluşturuyorlar. Çok çok az miktarda, yüzde iki üç miktarında zannedersem güneşin geçmesine izin veriyorlar. Bu da yavrunun sadece fotosentezle hayatta kalmasını sağlayacak bir olanak onun için. Çocuk yetiştirmekte de biz de benzer bir yöntem uygulayabilir miyiz acaba? Doğrusu bu mudur diye düşünmeye başladım. Çünkü çok uzun yıllar yaşayacak o ağaç ve o ağacı güçlendirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Sadece kendisi değil, çevre ağaçlar da aynı şekilde davranıyorlar. Bu benim için çok çarpıcı olmuştu. Aslında en çok etkilendiğim konu da bu oldu. Çocuk yetiştirme üzerine ağaçların davranışlarını örnek almak.
Hızlı değil de derin. Aşk yaşıyorlar, çocuk yetiştiriyorlar, acı çekiyorlar, birbirlerine destek oluyorlar, hastalanıyorlar, toparlanıyorlar ve bazen de toparlanamıyorlar. Bir adabı var ağaç olmanın. Öğreniyorlar. Ormandaki diğer varlıkları kendi sosyal ağlarında görevlendiriyorlar. Mevsimleri anlıyorlar, birbirleriyle iletişim kuruyorlar, tehlikeye karşı birbirlerini uyarıyorlar. Ormanda sosyal bir hayat var yani. Bu kitap aynı zamanda ağaçların neredeyse insanlar demeyelim ama neredeyse hayvanlar kadar da bir sosyal hayatı olduğunu, hatta insanlar gibi de bir sosyal hayatı olduğunu gösteriyor. Sen daha önce bu bilgiye vakıf mıydın? Doğrusu ben biraz okudukça, bu kadar sosyal olduklarını keşfettikçe daha da değerli olduklarını anlıyor insan, değil mi?
Ya evet, böyle çocukken e, annelerimizin çiçekleri sevdiğini, saksıdaki çiçekleri sevdiğini e, ve sevdikçe de o çiçeğin geliştiğini iddia ederlerdi. O dönemlerde ben böyle bir şeye güler geçerdim. Annem böyle bir şeye inanıyorsa boş ver inansın derdim ama çok da inandığım bir şey değildi açıkçası. Fakat bu kitabı okuduğunuzda bırakın sevgiyi, hani birbirleriyle ilişki kurduklarını, farklı yönlerde birbirlerine destek olduğunu, aslında toplumsal e, yaşamanın bütün insanlar için gerekli olduğu tüm kuralları da bu ağaçlar, bu bitkiler birbirlerine gösterdiğini anladığımızda benim için şoke edici bir bilgi oldu bu. Çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım.
İtiraf ediyorum, ben kurgu okumayı daha çok seviyorum. Çok özel ve güzel kurgu dışı kitaplar da var ama onları da kaçırmak istemiyorum elbette. Ama bir hikayeye kendimi kaptırmak, içinde kaybolmak ya da hayatı bulmak daha bana göre. Erkekler daha çok seviyorlar kurgu dışı kitapları galiba. Bak bu da konuşulması gereken bir konu. Okuma alışkanlıklarımız. Neyse, Ağaçların Gizli Yaşamını okurken kurgu dışı bir kitap okuduğumu unuttum çoğu zaman. Birçok yeni bilgiye kavuştum. Bazı yerleri anlamak için tekrar okudum. Orman konusunda şimdiye kadar sahip olmadığım bir farkındalık edindim. Ama sanki ağaçlar beni tüm bunların yanı sıra aralarına aldılar. Bana sırlarını fısıldadılar, hikayelerini anlattılar. Peter Wohlleben'ın onlara duyduğu sevgi ve merak bulaşıcı sanırım. Hani derler ya, içine sevgi katılmış yemeğin lezzeti başka olur diye. Kabul ediyorum ki içine sevgi ve heves katılmış kurgu dışının tadı da başka oluyor.
Yazarımız bir ormancı ama sadece memuriyetle sınırlı kalmamış konuyla ilişkisi. yirmi yıl orman müdürlüğünde çalıştıktan sonra ekoloji alanındaki fikirlerini günlük hayata daha iyi aktarmak için istifa etmiş. Ve o günden sonra da ağaçlarla ilgili konuşmalar yapmış, seminerler vermiş ve kitaplar yazmış. Ayrıca Almanya'da Welshofen adlı bir köyde çevre dostu bir ormanlık araziyi yönetiyor ve isteyenlere ormanda rehberli turlar düzenliyor. Yetişkinler için altı, çocuklar için üç kitabı var yazarın. Ülkemizde ise ağaçların gizli yaşamı dışında sadece bir çocuk kitabını bulmak mümkün. Ağaçların nasıl konuştuğunu duyuyor musun? Bir de müjde. Alman film yapımcıları kitabı beyaz perdeye taşımak için kolları sıvamışlar. Tanıtım metnindeki şu cümle de duygularıma tercüman oluyor. Tüm dünya çevre hakkında konuşuyor ama bu arada neredeyse hiçbir zaman doğaya kulak kabartmıyor. Ağaçların gizli yaşamını okurken doğa ve insan ilişkisi üzerine çokça düşünüyoruz. Ben çok düşündüm. Ee, sende de aynı etkiyi yaptı mı? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Aslında doğa ile insan ilişkisine belki iki yönden mi bakmak lazım? Bunu inceleyen koskoca bir bilim dalı var. Evrim psikolojisi diyorlar zannedersem. Son elli yıldır bununla ilgili çeşitli araştırmalar var. İnsanların e, bilişsel e, gelişimini e, inceliyorlar. Bununla ilgili bir takım öngörülerde bulunuyorlar. Değişimleri, gelişmeleri inceliyorlar. Ama bizim günlük yaşamımızda doğa insan ilişkisi birazcık daha sağlık tarafında duruyor anladığım kadarıyla. Ormanın içinde, ağaçların içinde olmak, doğayla iç içe olmak, parklarda olmak, insanlar içerisinde, insanlar üzerinde çok ciddi pozitif etkileri olan, sağlığımızı destekleyen bir unsur. Bir de özellikle son dönemlerde çocukların gelişimi için doğayla iç içe olmayı tercih ediyorlar. Çocuk gelişiminde çok büyük faydasını düşünüyorlar. Bunlar bizim bildiğimiz şeylerdi aslında ama doğayla insan bir evrim psikolojisi gözüyle bakıldığını birazcık da bu kitabı araştırdıkça, bu kitapta okudukça benim de farkında olduğum bir konu oldu doğrusu.
Ee, bir de şu açıdan da e, bence doğa ve insan ilişkisine bakmak gerekiyor herhalde çağımızda ve e, gerçekten doğayı tahrip ettiğimizi gördükçe. E, Biz doğaya yeterince e, onun bize sunduğu gizemlere, bize sunduğu pozitif değerlere yeterince değer veriyor muyuz ve öyle davranıyor muyuz sence?
Bundan birkaç yıl evvel zannedersem şöyle bir şey söylemişti birisi bana. Ee, insanlar gibi nasıl herkesin bir ismi varsa aslında ağaçların da hepsinin bir ismi var. Bizim ağaç dediğimiz şey aslında bir kayın, aslında bir meşe, aslında bir çam. Onlara saygı göstermek adına onların her birinin tek tek isimlerini öğrenmeye çalışmalıyız demişti. Bu yönden bakıldığında doğayı tahrip etmekle her birine tek tek o değeri vermek arasında ne kadar ciddi bir uçurum var onu görebiliyoruz. Çok çok haklısın tabii ki. Çok haklısın.
Şehirli ağaçlar ormanın sokak çocuklarıdır. Bazıları bu ismi daha da uygun kılan yerlerde yetişmektedir, yani sokaklarda. Hayatlarının ilk birkaç on yılı parktaki arkadaşlarınınkine benzer. Pohpohlanır, şımartılırlar. Bazı durumlarda kendi sulama kanalları ve özel sulama planları bile vardır. Kökleri uzayıp yeni bölgelerine yerleşmek istediğinde büyük bir sürprizle karşılaşacaktır. Sokağın ya da yaya yolunun altındaki toprak parktakilerden bile serttir. Çünkü geniş titreşimli metal levhalar kullanan makinelerle sıkıştırılmıştır. Bu ağaç için büyük bir hayal kırıklığıdır. Orman ağaçlarının derinliği aslında o kadar derinlere inmez. Çok az tür bir buçuk metreden derine iner ve çoğunluğu aşağı doğru büyümeyi erkenden keser. Bu köklerin ne kadar fazla büyüyebileceğinin neredeyse sınırının olmadığı ormanda bir sorun değildir. Ne yazık ki sokak kenarında durum farklıdır. Taşıt yolu büyümeyi bir yöne sınırlar. Yaya alanlarının altında borular bulunur ve toprak inşaat sırasında sıkıştırılmıştır. Ağaçlar bu kısıtlı alanlara ekildiğinde çatışma kaçınılmazdır. Wohlleben, Nazım Hikmet'in yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine dizelerini hatırlatırcasına ağaçların hürriyetinden, kendi alanlarında kalmalarından, orman gibi orman olmalarından yana. Bizim gibi parka hasret, yol kenarlarında ağaç gördü mü mutlu olan, yokluk içinde insanlardan olsaydı, ağacın pek de itibar görmediği bir memlekette yaşasaydı, sokak çocuğu diye tanımladığı o ağaçlara da laf etmezdi bence. Şaka bir yana, kıskandırıyor bu bilinç insanı. Yani gıpta ediyoruz diyelim. Zaten yazarımızın hakkını da yemeyelim. O sokak çocuğu ağaçları yaşatmak için de ellerinden geleni yapıyor onlar. Sadece ağaçların yaşadıkları zorluklardan söz ediyor işte. Bunlar hep sevgiden. Orman yürüyüşlerini seviyor musun ve şimdi ormanda yürürken daha başka şeylere bakıyor musun? Daha farklı e, ipuçları buluyor musun?
Ya çok doğru. Aslında son altı yıldır ben sağlığım açısından daha hareketli bir yaşamı tercih etmiştim. Son bir yıldır da yürüyüş yapıyorum. Yani hani spor salonlarında yürümekten ziyade doğa yürüyüşleri, orman yürüyüşleri yapmayı tercih etmeye başladım. Yola başladığınızda içinizde bir sürü vıdı vıdıyla başlıyorsunuz. Kafanızın içinde binlerce soru işareti, o günün sıkıntıları, sorunları. Bütün bunları düşünürken her seferinde böyle oluyor, her gün böyle oluyor. Bir anda bir hışırtı dikkatinizi çekiyor ya da sağda solduğunuz, sağda solda gördüğünüz renkler dikkatinizi çekiyor. Aa, bu dün var mıydı burada diyorsunuz. Bak işte bu da kızıla dönmüş, bizimki niye kızıla dönmedi diyorsunuz bir bitkiyi gördüğünüzde. Küçücük bir pıtırcık, küçücük bir çiçek bir anda dikkatinizi çekiyor ve dış, dışarıdaki o etki, içinizdeki o soru işaretlerini, sıkıntıları, sizi huzursuz eden o küçük teyzeyi bir anda bambaşka bir dünyaya çeviriyor.
E, dolayısıyla orman yürüyüşleri söyledikleri kadar ya da doğa yürüyüşleri hakikaten uzmanların söylediği kadar çok çok farklıymış bir spor salonunda yürüyüş yapmaktan diye düşünmeye başladım.
Doğaya kulak vermenin zamanı çoktan gelmedi mi sizce de? Bir sürü doğal afetin kapımızı çalmasında insanlığın suçu yok mu? İnsanların doğaya çektirdiği eziyeti görmenin, doğadaki hayat hakkında daha çok bilgi sahibi olmanın, çocuklarımızı bu konuda bilinçli bireyler olarak yetiştirmenin zamanı gelmedi mi? Bir cümle başlangıç olur bazen bir harekete, bir kitap yol açar bazen gözlerdeki perdenin kalkmasına. Okuyalım, okutalım derim ben. Bu bölümün esas kızı Ağaçların Gizli Yaşamı, hadi uzun alt başlığını da söyleyelim. Ne hissederler, nasıl iletişim kurarlar, sırlarla dolu bir dünyada keşifler, Kitap Kurdu Yayınları tarafından iki bin on sekiz yılında yayınlanmış. Benim okuduğum dördüncü baskısıydı. Çevirmeni Ali Sinan Çulhaoğlu. Peter Wohlleben'ın çocuk kitabı Ağaçların Nasıl Konuştuğunu Duyuyor Musun da aynı yayın evine ait. Çevirisini de Ümit Soylu yapmış. Beni ağaçların gizli dünyasına yönelten Öksüz Ağaçların Çobanı ise Doğan Kitap tarafından Mart iki bin on dokuzda yayımlandı. Sevgili İsmail Güzelsoy da bir zamanlar yayıncısı olmaktan gurur duyduğum, pek sevdiğim yazar dostlardandır efendim. Bölüm konuğumsa çok sevdiğim komşum Pelin Yüceyaltırık'tı. Pelin, Eczacılık Fakültesi mezunu ve bir ilaç firmasında çalışıyor. Kitap konuşmaktan zevk alan arkadaşlarımdandır. Gönlümüzde yeri ayrıdır.
Bu ağaçların gizli dünyasını okuduğunuz andan itibaren sadece ağaçlar değil, ortaya çıkardığı o habitat, bütün canlı, bütün ekolojiyi de gördüğünüzde aslında bir cinayet işlendiğini hissediyorsunuz. Ve e, ağaçların gizli dünyası da aslında bunu kanıtlayan bir referans niteliğinde kitaptı. Herkesin gerçekten okumasını tavsiye ediyorum.
Evet, ben okurum şimdilik bitiyor ama malum okuma serüvenimiz hiç bitmiyor. Bana kitap önerilerinizi yazmak isterseniz e-posta adresim ben okurum iki bin yirmi et gmail nokta com ve son sözü ağaçların gizli yaşamına bırakıyoruz. Bitkisel varlıkların kabiliyetleri bilinip duygusal hayatlarıyla ihtiyaçları fark edildiğinde bitkilere davranış şeklimiz de er geç değişecektir. Ormanlar, modern ormancılığın günümüzde onlara muamele ettiği gibi öncelikle birer kereste fabrikası ve ham madde deposu, daha sonra binlerce tür için karmaşık bir doğal ortam demek değildir. Aslında durum tam tersidir. Ormanlar türlerine uygun bir şekilde gelişebildiği her yerde pek çok orman kanununda resmi olarak kereste üretiminden önce gelen faydalar sunar. Güven ve istirahatten söz ediyorum. Çevreci gruplar ve orman ziyaretçileri arasındaki güncel tartışmalar ve Königsdorf ormanında görülen ilk umut verici sonuçlar, gelecekte de ormanların gizli yaşamlarına devam edeceğine ve torunlarımızın bile yine aynı hayranlık içinde ağaçların arasında yürüme fırsatına sahip olacaklarına dair ümit vermektedir.
İşte bu ekosistemi başarılı kılan da budur. Yani iç içe geçmiş ve birbirine bağlı on binlerce türle hayatın bütünleşmesidir.